Bursa'mız gerçekten çok kötü bir gece geçirdi. Dün Yakuplar'da, Orhaneli'de başlayan, 15 sıralarında başlayan ancak gece saat 03 civarında kontrol altına alınan bir yangın 7 köyümüzü etkiledi. Büyük bir alanı etkiledi. Hakikaten ciğerimiz yandı. Maalesef nereden çıktığını bilmiyoruz, nasıl çıktığını bilmiyoruz ama tekrar söylüyorum, dikkat, dikkat, dikkat. İşte ardından yaklaşık dün 17 civarında, 17-15, 17 civarında maalesef Ağlaşan'da tekrar bir orman yangını ihbarı aldık. Ekiplerimiz anında oraya yetiştiler ve o bölgeden Ağlaşan'dan başlayan o yangın daha sonra çevre mahallelerimizi tehdit eder duruma geldi. İşte şu anda Karahıdır'dayız. Karahıdır'ı en fazla tehdit eder duruma geldi. İğdir'e geçti ve bu bölgedeki birçok orman alanının hem tamamen yanmasına neden oldu. Aynı zamanda da köylerimizi de mahallelerimizde tehdit eder bir duruma geldi. Allah'tan ki bir can kaybımız yok. Tabii gündüz saatlerinden itibaren daha net göreceğiz yine yeşil kaybımızı, doğa kaybımızı ama yaklaşık 3000 hektar civarında bir alandan bahsedebiliriz. Belki daha fazlası da olacaktır. Halen de devam eden yerler var. Avdancık civarında bir sorun var. Arkadaşlarımız takip ediyorlar. Büyükşehir Belediyesi olarak an be an hem yangını, orman yangınını takip eder, aynı zamanda da müdahale eden bir yapıya sahibiz. Ekipmanlarımızla birlikte yaklaşık 235 civarında aracımız sahadaydı. 550 civarında da yine çalışanımız yine sahada orman yangınını önleme ve durdurma, en azından vatandaşlarımıza zarar getirmeyecek düzeyde bir çaba gösterdiler. Ben hepsine ayrı ayrı teşekkür ederken aynı zamanda orman muhafaza memurlarımıza, vatandaşlarımıza, işte muhtarımız yanımda, köylülerimize, mahalle halkımıza, hakikaten herkes yani tabiri caizse evinde bir kovayla dahi su getirip yangını söndürme konusunda mücadele etti bu insanlar. Herkese yürekten teşekkür ederim. İnşallah kısa zaman içerisinde bugün yangın en azından son bulur. Sonrasında tabii nasıl yenileceğimize de hep birlikte karar vereceğiz.